Son 10-12 yılda Renault'un çok ciddi bir şekilde elektrik otomobiller altyapısı oluştu. Yani elektrikli otomobillerdeki tecrübesi son derece arttı diyebiliriz. Twizy'yi hatırlatırım. İki kişilik çok ilginç bir tasarıma sahip olan Twizy. Daha sonra Zoe. Bir dönemde elektrikli formülanın başlangıcında Renault çok önemli bir görev üstlenmişti. Çok çeşitli disiplinlerden katılan teknoloji şirketleri vardı. Ama elektrikli formula araçlarının Ar-Ge'leri Renault'un bünyesi altında yapıldı. Son 10-12 yılda 400 bini aşkın elektrikli otomobil satışı gerçekleştiğini görüyoruz. Sadece ülkemizde bile 5000'i aşan %100 elektrikli Renault ürününün satıldığını mutlaka belirtmemiz lazım. Şimdi yepyeni Megane'ı da elektrikli hale getirdi ve çok yeni bir tasarımla. Tasarım yaklaşımı olarak SUV otomobillerle normal otomobiller arasında bir yere oturduğunu mutlaka başta söylememiz lazım. Kompakt ölçülere sahip bir otomobil, özellikle şehir içinde %100 elektrikli olduğu için çok başarılı olacağını düşündüğümüz bir otomobil. Toplam uzunluğu 4 metre 20 santimetre. Genişliği aynalar hariç 1 metre 77 santimetre ve 1 metre 50 santimetrelikte bir yüksekliği var. İşte bu yükseklikten dolayı zaten ana ölçü bu. SUV ile normal otomobiller arasında bir noktaya konumlanıyor yeni %100 elektrikli Megane. Geniş bir ön yüzde ince farlar yukarıya konumlandığı için, altında büyük bir alan kaldığı için çok sağlam duruşu olduğunu söyleyebiliriz. Ön kaputa dikkatinizi çekerim. İki tane iç bükey yüzey var ama kenarları her iki tarafta çok sert çizgilerle sınırlandırılmış. Aşağıya doğru indiğimizde düz yüzeyler buraya hava yönlendiriyor tarzında tasarlanmış. Otomobilin SUV tarzına da uygun olduğunu belirtecek şekilde bir karter muhafaza ve hava girişi var. Otomobilin tasarımını konuşmaya showroom'da başladık ama şimdi sizlerle beraber yola çıkacağız. Hem dış tasarıma devam edeceğiz hem iç tasarım ve genel teknik özelliklerini sizlerle paylaşmaya çalışacağız. Değerlendirmelerimizi otomobilin içinden devam edelim. Gövdesinin yüksek tasarlandığını görüyorsunuz. Arkaya doğru gittikçe otomobilde cam oranının gövde oranına göre çok daha azaldığını görüyoruz. Otomobilin toplam uzunluğu 4 metre 20 santimetre. Başta konuşmuştuk ama aks mesafesi de 2 metre 70 santimetre. Yani otomobilin uzunluğuna göre büyük ölçüye sahip bir aks mesafesi var.
Ayrıca otomobilde 20 inçlik jantlar var. 20 inçlik jantların yarı çaplarını da önde ve arkada bu 2.70'e eklediğinizde otomobilde tekerleklerin köşelere doğru çok yaklaştığını görüyoruz. İz mesafesi, yani tekerleklerin birbirine olan mesafesi de arttırılmış, yüksek bir omuz çizgisi var. Özellikle çamurlukların üzerinde yuvarlak hatlar gövdenin dışına doğru çıkarak otomobilin daha kaslı görünmesine neden oluyor. Arka taraftan otomobiline baktığımızda ise ön tarafta söylediğimiz aynen geçerli. Büyük bir gövde kesiti, ince stoplar. Tabi araları bağlı olunca da otomobilin genişliğini 1 metre 77 santimetrelik aynalar hariç genişliğini fevkalade iyi vurguluyor. Yani tasarım hakkında genel söyleyeceklerimiz bunlar. İçeriye girdiğimizde beklentimizin üzerine çıkan bir iç hacimle karşılaşıyoruz. Tabii bunun altında da otomobilin elektrikli bir otomobil olmasının bence çok katkısı var. Çünkü içten yanmalı motorlarda olan parçaların birçoğu bu otomobilde yok. Elektrik motoru içten yanmalı motora göre çok daha küçük ve ayrıca bildiğimiz anlamda vites kutusu yok. Sadece bir transmisyon var. Yani mekanik yürüyen tarafın zaten çok kompakt olduğunu söylememiz lazım. 400 kiloya yakın 60 kilowatt saatlik bir batarya nereye konmuş gibi düşünebilirsiniz. Burada işte çok önemli gelişimler var. Sadece 11 santimetre, 110 milimetre bataryanın kalınlığı ve 1 metre 90 santimetreye yakın uzunluğu var. 1 metre 45 santimetrelik de genişliği var. Dolayısıyla tabanda batarya olayı çözülüyor ve söylediğim gibi otomobile 450 kilometre menzil kazandıran ortalamada, hatta şehir içinde bu 530 kilometreye kadar çıkıyor. Bir bataryanın bu şekilde otomobile entegre edilmesi de önemli mühendislik konularından bir tanesi olduğu için sizlerle paylaşmak istedim. Tabii iç hacim konuşuyoruz. Mutlaka burada bagaj hacminden de bahsetmek lazım. Otomobilin 440 litrelik bir bagaj hacmi var. Arka koltukları yatırdığınızda 1332 litreye kadar çıkıyor bu bagaj hacmi. Önünde gösterge tablosu mesela 33 santimetre çapraz boyutlara sahip. Yanında bilgi eğlence ekranı ki 23 santimetrelik bir çapraz mesafeye sahip. Çok fonksiyonlu direksiyon. Direksiyonda mesela otomobilin modlarını, 4 tane modu var. Direksiyonun üzerinden değiştirebiliyorsunuz. Daha birçok kontrolü dijital olarak direksiyondan halletmeniz mümkün. Mesela ilgimizi çeken hoşluklardan bir tanesi de dikiz aynasında düğmeye bastığınızda dikiz aynası kameraya geçiyor ve arkanızı kameradan görüyorsunuz. Direkt aynadan değil.
Başta söylediğim gibi %100 elektrikli, sıfır emisyon salınımı olan bir otomobilden bahsediyoruz. Motor önde ve otomobil önden çekişli. Tek bir tane elektrik motoru var. 220 beygir gücünde olduğunu görüyoruz. Ayrıca 300 Newton metrede tork üretebiliyor elektrik motoru. Otomobilin ağırlığı da 1633 kilogram. 395 kiloluk, yani yaklaşık 400 kilogramlık da bir batarya söz konusu. Batarya hariç otomobilin ağırlığı 1200 kilogram. Otomobilin hafif olabilmesi için menzil ve performans açısından fevkalade önemli geliştirmeler yapılmış. Mesela bir tanesini örnek vereyim. Kapıları alüminyumdan. Bunun gibi bu hem de ağırlık merkezinin aşağıda olmasını sağlayan önemli adımlardan bir tanesi. Zaten dediğimiz gibi yaklaşık 400 kilogramlık batarya tabanda olduğu için otomobilin özellikle viraj performansı, yani dinamik özellikleri de ağırlık merkezi yere yaklaştığı için bundan çok pozitif etkileniyor. Şimdi otomobilin gücünü, torkunu söyledik, ağırlığını söyledik. Sıfırdan 100 km/saate 7.4 saniyede ulaştığını görüyoruz. Yani böyle günlük hayatta çok rahat kullanılabilmek açısından projelendirilmiş bir araba için yüksek bir rakam 7.4 saniye. Ayrıca 160 km saatlikte bir maksimum hızı var. Bataryanın boyutlarını söylemiştik. Belirttiğimiz gibi 395 kilogramlık bir bataryaya sahip. 12 tane modül var bataryada ve toplamda 288 tane hücreden oluşuyor ve ayrıca 400 voltla çalışıyor batarya. Normalde servis bataryası 12 volt ama 400 voltluk elektrik motorlarını besleyen bataryanın amacı da elektrik motorunun biraz önce belirttiğimiz 220 beygirlik güce ve 300 Nm'lik torka ulaşabilmesi. Çünkü elektrik motorlarının gücü akım ve voltajın, yani gerilimin çarpımı. Burada da gerilim yüksek olduğu için kablo kesitlerini büyütmeden bu seviyede güce ve torka ulaşabiliyor. Onun dışında otomobilde mutlaka belirtmemiz gereken önemli bir konu, modlara girmeyeceğim. Enerji geri kazanım sistemi. Şöyle söyleyeyim, direksiyonun arkasındaki kulakçıklardan, yani fren kullanmadan inanın bana özellikle şehir içinde mükemmel enerji kazanabiliyorsunuz ve menzilinizi arttırabiliyorsunuz. Yani kulakçıklarda 3 farklı seviyede enerji kazanım ağırlığı mevcut. Maksimumda gazdan ayağınızı çektiğinizde çok ciddi bir fren etkisi hissediyorsunuz. O aslında o hissettiğiniz fren etkisi elektrik motorunun o anda jeneratör fonksiyonuna geçip bataryayı doldurmasıyla alakalı. Bir de tabii hiç bu etkinin olmadığı mod var. Dolayısıyla 4 farklı enerji kazanım, geri kazanım modu var diyebiliriz. Bu da otomobilin kullanımında özellikle menzilin uzatılmasında fevkalade önemli bir etkiye sahip.